Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Dilan Dalgıç. Bu videoda sizlere sokak sütü, pastörize süt ve UHT süt arasındaki farkları açıklamaya çalışacağım. Öncelikle hayvandan direkt elde edilmiş ve herhangi bir ısıl işleme maruz bırakılmamış süte biz açık süt, çiğ süt ya da sokak sütü adını verebiliyoruz. Bu sütleri tüketebilmek için öncelikle mutlaka ısıl işleme maruz bırakmak gerekir ki içerisindeki zararlı mikroorganizmalar olası gıda zehirlenmesi riskine yol açmasın, hastalık yaratıcı bir patojen oluşturmasın vücudumuzda diye. Evde yaptığımız uzun süre kaynatma işlemi sonucunda maalesef sütün içerisindeki pek çok yararlı vitamin ve mineralin kayba uğradığını biliyoruz. Çünkü bir süre kaynatıyoruz, kaynatırken bekliyoruz ve süt soğuyana kadar içerisinde hala ısıya duyarlı olan bazı besin öğeleri maalesef kayba uğrayabiliyor. Bu sebeple gerek besin öğesi kaybını minimuma indirebilmek, gerekse daha gıda güvenliği açısından az riskli olan yöntemler olması sebebiyle UHT süt ya da pastörize sütü daha çok öncelik verelim istiyoruz. Özellikle hamilelik, emzirme ya da çocuk beslenmesi gibi alanlarda çoğunlukla istediğimiz şey pastörize süt ya da uzun ömürlü sütler olmalı. Peki nedir? Bunların arasındaki farklar nelerdir? Öncelikle pastörizasyon işlemini açıklayayım. Pastörizasyon işlemi sütün 72-75 santigrat dereceye kadar ısıtılıp orada yaklaşık 15-30 saniye arası bekletildikten sonra hemen soğutulması işlemine verilen isimdir. Pastörizasyon işlemi sonrasında sütün içerisinde bulunan mikroorganizmaların yaklaşık %99'u ölür. Ancak bu mikroorganizmaların canlı kalmasını sağlayan sporlar hala aktiflerdir, canlılardır. Bu sebeple bu sütlerin raf ömürleri çok daha kısadır. UHT yöntemi ise sütün 138 ila 140 santigrat dereceye yaklaşık 2 ila 4 saniyede ulaştırılıp ardından hemen soğutulmasıyla oluşturulan, yani yüksek ısıya uzun süre maruz kalmayan ve soğumasını da bir o kadar hızlı şekilde gerçekleştirerek besin öğesi kaybını en aza indiren yöntemler arasındadır. Burada mikroorganizmaların tamamı yok olur ve sporların da çoğu yok olur diyebiliriz. Yaklaşık 4 ay gibi UHT sütlerin raf ömrü olduğunu söyleyebiliriz. Bizler için çok önemli bir kalsiyum kaynağı olan süt ve süt ürünleri mutlaka günlük beslenmemizde düzenli bir şekilde yer almalı. Peki hangi süt bizler için daha sağlıklı, hangisini tercih edelim derseniz aslında bu sorunun cevabını evdeki tüketim hızınıza göre karar vermenizi önerebiliriz. Özellikle sütü çok hızlı tüketiyorsanız, evde kalabalık bir nüfusa sahipseniz belki pastörize sütlere öncelik verebilirsiniz. Ancak daha yavaş aralıklarla daha seyrek süt tüketiminiz söz konusuysa, alışverişe sık gidemiyorsanız böyle durumlarda UHT süt rahatlıkla tercih edilebilir.